Tamam mı arkadaşlar? Haydi.
Aybars'cığım hoş geldin.
Hoş gördük canım. Hoş gördük.
Aybars'cığım yine bugün merak ediyorum. Ünlü gibi mi uyandın, gönüllü gibi mi uyandın bilmiyorum ama.
Bunlar ya bu sorularla bizi yani tahrik etmek mümkün değil. Evet, bir sorularımızı alalım. Buyurun.
Hayır öyle deme. Mesela şöyle düşün.
Öyle demeyeyim, akşam diyeyim. Fatih hocamızın dediği gibi en iyi müdafaa hücumdur. Evet.
Arkadaşlar bunu kurguda atalım.
Atarız, atarız. Buyurun.
<laughs> Bir sabah uyandın.
Evet. Günlerden ne?
Çok ünlüsün.
Günlerden ne?
Ya salı olsun.
Salı.
Salı diyelim.
Tamam.
Hiçbir işe yaramadı. Yani pazartesi ne hafta başı ne hafta sonu. Hafta sonuna yaklaşamamışsın. Alakasız bir gün, hava kapalı.
Bir arada ne oldu belli olmayan bir gün. Evet.
Tam hava kapalı. İki versiyonda sorarız.
Hava kapalı.
Uyandın. Çok ünlüsün ama. Çok ünlü olarak uyandın.
Evet, tamam. Tamam.
Ne yaparsın? İlk işin ne olur?
Hayır, bunu sanki olmayan bir şeymiş gibi soruyor olmanız da beni biraz rencide ediyor gibi oldu ama ne yaparsın? Her zaman yaptığımı yaparım. Sabah kalkarım, yine portakal suyumu içerim. Hemen üzerine kahveyi fondip çekip lanet olsun dostum ben çıkıyorum deyip bir koşuya çıkarım. Ondan sonra mide doktoruma gider. Gastritimi tedavi ettirir. Normal günüme ne yaparım? Başlarım. Evet.
Ya şöyle mi çıkıyorsun? Mesela ünlü olduğunu düşün. Senin tarif ettiğine göre söylüyorum.
Ünlü olduğumu düşüneyim. Evet.
Kahvaltı masasına böyle oturmadan hızlı işin varmış gibi böyle bir tane zeytin falan, bir yudum portakal suyu, elinde de içi boş bir çanta.
Dur.
Benim çok işim var diye bir öpücük koştura koştura.
Lanet olsun ne zaman diyorum?
Arada dersin.
Zeytin yalnız burada bu denklemde ne alaka? Orada müsli veya cornflakes falan, hani biraz daha Amerikan bir şey.
Olabilir. Bir kaşık ama.
Hayır, zaten kahvede konur böyle mesela.
Bir yudum.
Gidersin bara mesela, hey, kahve falan, hey, her zamankinden mi? Evet dost falan falan. Tık kahve konur. Oradan bir fırt içersin. Bir fırt içtiğin kahveye 1 dolarlık kahve sen orada 10 dolara bırakırsın. Hadi görüşürüz dersin. O bir fırt için 10 dolar verirsin. Dünyanın en pahalı kahvesi. Sorunuzu cevapladım galiba, değil mi?
Soru cevaplandı bence.
Bence evet. Evet.
Peki abi dışarı çıkmadan önce gözlük ve şapkanı da alıyor musun tanınmamak için?
Buyurun. Tabii alıyoruz. Yani şimdi insanlar yani rahatsızlık da veriyor. Arkadaşlar tamam. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Aybars Bey teşekkür ediyorum. Lütfen, lütfen. Aa, arkadaşlar rahatsız ediyorsunuz ama yapmayın arkadaşlar şeklinde günüme devam ediyorum.
Şey de var, dikkatini çekiyordur bu dizilerde falan bu rol çok var. Hani sabah kalkıyorlar hemen ondan bir kaşık falan, elde çanta. Bir de bu jönler falan ne iş yaptığı belli değil genelde dizilerde. Çok zenginler ama iş kolu belli değil.
Tabii. Ya işe gidiyoruz, anladın mı? Orada aslında herifin başka işi gücü var. Hani çift telefon burada boşuna koymadık. Bak bir telefon burada, diğer telefonda. Bak şimdi ben izleyicimiz daha iyi görsünler. Biri burada, biri de burada. Anladın mı?
Ama tam senin masa biraz galericiye benziyor yani böyle.
Şimdi galerici tabii ama şunu kaldırmam lazım. Galeride olmaz.
Onu kaldır.
Şu tak sigara paketi.
Ünlü galerici.
Bu. AirPods kulaklığım nerede? Küfürlü konuşma yapacağım.
Tabii tek.
Ha.
Tabii.
Şimdi bak ona söyle. Şimdi o çeki falan. Abi kusura bakmıyorsun değil mi? Bak onların ben Bak konuştum. Abi kusura bakmıyorsun değil mi? Ha.
Yok abi ne kusuru ya.
Bu. Evet.
Ben 2015 şöyle LPG'li bir arabam varsa ona bakacaktım.
2015. Nasıl bir şey baktın abim? Böyle hani gece kulüplerinde kafaya vermelik falan filan o tarz bir şey mi bakıyoruz?
Şu arkandaki yeşil var ya onun gibi. Kapısı falan sağdan soldan yukarı doğru kalkan.
Ha. Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar Mercedes'lere de geçiyor.
Oluyor mu?
Geçiyor.
Güzel.
Geçiyor.
Ama bu şey önemli. Şişme mont, yelek, tek falan kulaklık.
Bunlar şimdi aksesuar çok az oluyor. Şimdi Mercedes'te her şey var biliyorsun. Gırtlak araçlar bunlar.
Tabii.
Gırtlak aksesuar. Dört cam cereyan efendime söyleyeyim.
Namazda ağzımda söylüyorum falan.
<laughs> Namaz bak. Ha. Şimdi bir kere ben şunu söylemek isterim. Bizim bu araçta dahil olmak üzere hiçbirinin içinde küfür edilmemiştir. Ekseriyetle doktor, hiç olmadı doktor komşusundandır aracım. Bak söyleyeyim sana burada ha.
Oo güzel. Temizdir değil mi?
Tabii.
Temiz. Tabii.
Ya şöyle söyleyeyim sana bak, buradan geldin, arabanı aldın, sigaranı yak git. Bitti.
Taklası var mı?
Abi takla güvercin bir taklası var ama bir de altta böyle keyfe keder bir belden aşağı bir boyası var. Ama böyle boya falan takıntın falan varsa sen bana hiç gelme. Hani bak boya takıntısı olan gelmesin arkadaşlar. Abi İstanbul trafiğinde oluyor tabii bir şeyler.
Göbekte boya var abi.
Yani bunu işte bir iki taklası falan var ama yürüyende bir şey yok yani.
Ya artık şey moda biliyorsun.
Yürüyende bir şey yok ha. Onda bir şey yok. Ben V'yi söyleyemedim, bir an karakter değişti ha. Bak gördün mü? İşte o da nasipmiş demek ha. Bugün.
Ha şey moda artık. Eksperlere götürüyorlar arabaları da önü başka model, arkası başka model çıkıyor. <laughs> Arabanın altına girince anlaşılıyor.
Oluyor. <laughs> Oluyor. Şimdi ben burada açık açık söyleyeyim. Bizim arabalarımızda öyle şeyler olmaz. Önü arkası ve tektir bizde. İçinde küfür edilmemiştir. Doktor komşusundandır en kötü.
Şeye geri dönelim.
Evet.
Evden çıktın, zenginsin, yudum işte bir şeyler yedin, çıktın falan.
Evet, normal. Evet, her zamanki.
Bir de yani ne iş yapıldığı belli değil. Yani onu bilmiyoruz. Sadece gönül işlerini izliyoruz biz mesela. Ya bir yönetim kurulu var mı falan. Hani neler yapılıyor. Bir iki dizide şimdilik var yönetim kurulu ben görüyorum da iş kolu çok belli değil genelde.
Yani
Nereye gidiyor bu adamlar?
genelde belli.
Hep böyle jiplere biniyorlar falan bir yerlere gidiyorlar. Nedir yani bu işin aslı?
Şimdi
Sen şimdi dizilerde falan varsın bilirsin.
dizilerde tabii ki. Yani şimdi çok doğru kişiye sordunuz bir kere, onu söylemek istiyorum. Bir. Merhaba Aslan Bey. Sizi düzeltmem lazım çünkü bazı düzeltmeleri yapmazsam burada kamuoyu da aydınlanamayacak. Cip derken lütfen önüne lüks takısını kullanalım. Çünkü cip dendiği zaman hep lüks cip. Magazin programı seyret. Kimse şu ana kadar jip demedi. Efendim bilmem kim de jipine bindi gitti değil. Lüks jipine bindi gitti.
Tabii lüks jipine binip uzaklaştı.
Aynen öyle. İstiyorsan arazi aracı al. Arabada cam böyle elektrikli falan değil de böyle eski usul tık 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 olsun.
Tık tık tık.
O araba lüks jiptir.
Lüks jip oluyor.
Evet. Sorunuzu cevapladım diye tahmin ediyorum.
Tabii tabii ya soru evet cevaplan.
Evet.
Biz cevabımızı aldık.
Evet.
İnşallah kamuoyu da cevabını almıştır.
Muhakkak, muhakkak.
Ama sana da dizileri izlerken geliyorum.
Şüphesiz.
Bu evlerde falan bir sürü çalışan var falan geliyorlar gidiyorlar.
Tabii.
Bunlar mesela SGK'ları falan yatıyor mu? Asgariden mi yatıyor? Ne oluyor?
Şimdi onlara genelde kıyak usulü.
Sen gördün mü hiç?
Mesela bak sana çok hayırlı bir kısmet buldum. Anladın mı? Orada hani o tarz böyle şey barter usulü hallediliyor.
Barter yapılıyor.
Tabii sigortayı yapmayayım ama ben sana çok affedersin hayatının kısmetini ayarlayayım gibi o tarz şeyler olabiliyor tabii. Benim tahminim.
Ya mutfakta mesela çalışıyor insanlar bir geliyoruz. Her gün oradalar. Hiç bunlar nereden geliyor? Metrobüse biniyor mu? Nasıl geliyor? Kaçta başlıyor mesai? Örnek veriyorum. Senin diziden örnek vereyim. Misal Aslan Bey. Sayın Kıvanç Tatlıtuğ oynuyor.
Aslan Bey, evet benim repliklerimin yarısı.
Evet sen evet.
Tamamdır Aslan Bey. Aslan Bey. Aslan Bey bakın zaten durumu kritik Aslan Bey. Konuştum Aslan Bey.
Tamamdır Aslan Bey.
Mesela orada çalışanlar falan var. Ne diyorlar? Ben bankaya gideceğim Aslan Bey, kredi çekeceğim, bordromu imzalar mısınız mı diyor mesela. Nasıl oluyor?
Abi öyle şeyler nereye? Oradaki insanların hayatta var olma amacı hizmet etmek. Ve hep gülecekler.
O kadar.
Bilmem ne tabii efendim. Emredersiniz efendim. Hı hı, tabii ki falan. Yani oraya hep böyle trafiksiz bir şekilde gelinmiş. Sabah 6 ise 6'da gelmiş, oturmuş. Espriler espriler, işler güçler. Her şey olağan. Yani onların bir hikayesi yok asla.
Evet zaten o dizide 3 kişilik mafya var. Yani 4 kişiler falan dünyaya meydan okuma falan var.
Tabii var. <laughs> Senin de avukatın böyle bir avukat olursa <laughs> yani affedersin hani burada da hani övünüyor gibi oldu ama aslında övünüyor gibi olmadı, övünüyor.
Değil mi? <laughs>
Yani <laughs> sırtını dayamışsın sen aslanlar gibi. Şimdi isim verebiliyor muyuz?
Tabii ki.
Avukat Çağrı'ya kardeşim dünyaya meydan okurum.
Better Call Çağrı.
Better Call Çağrı. Ama benim biraz daha şerefsiz olmam lazımdı orada. Ben orada görev adamı tabii efendim.
Tabii yani şimdi sen kaslısın falan ya, avukatlıktan daha iyi bir şeyler.
Evet Aslan Bey. Öyle mi?
Tabii.
Yok be abi. Ya işte bir şeyler yapıyoruz be.
Nasıl yok abi? Geçerken kapının kirişini kırdın.
Hangi kapıyı diyorsun?
Sığmadan.
Oh shit. Here we go again.
Baksanıza arkadaşlar kurgulandı bunlar ya.
Oğlum oha lan. Hepsi benimmiş lan. Ha? Bunları arkada aldık mı bunu?
Kameraya sak. Tabii kadro sığmadı ya.
Dur bir saniye abi. Bir saniye. Bir saniye bekleteceğim ben çünkü bunu. Dur bakayım. Bu da takıldı ya bak.
Hadi bakalım.
Şuradan bak. Dur bakayım. Bu hariç mi ölçülüyordu? Dahil mi? Nasıl yapılıyordu?
Kaç santim?
Santim? Hariç dahil.
Dahil.
Vallahi buradan benim gördüğüm 16. Tek boyutuna bakıyorum ama şimdi ürkenler olur diye az söylüyoruz. Yoksa sen bunu artık çarp kafana göre.
Neyse göründüğü kadar ya.
Göründüğü kadar kaldıralım da şimdi keyifler kaçmasın.
Kaldıralım. Daha güzel sorularım var Aybars'cığım.
Kaldıralım. Daha güzel. Muhakkak vardır.
Tabii. Hadi bakalım geliyoruz o zaman.
Muhakkak vardır. Ya gönder gelsin be.
Başka dizi teklifi falan var mı ya?
Ya böyle sorularla lütfen yani arkadaşlar yani başka hangi projelerle ilgili teklifler var diye soru herhalde bir düzelterek sorarsanız.
Başka hangi projelerden teklifler var Aybars'cığım?
İsim vermek istemiyorum. Çok teşekkürler. Görüşmelerimiz devam ediyor.
İnsan birkaç kelime bir şey söyler. Halk merak ediyor. Türkiye çalkalanıyor. Bunu bekliyor.
Ha.
Avukat Çağrı hangi projede yer alacak?
Çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. Kolay gelsin.
İsim alamadık. Sağlık olsun.
Bakın ne kadar kayıtsız bir duruş. Görüyor musunuz? <laughs> Projeler var. Görüşmeleri yapıyoruz. Onlarla ilgili sizleri gerektiği zaman gerekli bilgilendirme yapacağız arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Biz biliyorsunuz yemeğe geçiyoruz. Lütfen. Lütfen.
Ya bana bilgi geldi, ben açıklamak istemiyorum madem kendini açıklamıyorsun. Hadi ben Türkiye'nin gündemini meşgul edeyim biraz. Kızılcık Şerbeti Alev rolü sana teklif edilmiş galiba.
Bak. Bak elim gitti. Bir an böyle şunu gördün mü? Alev. Alev rolü. Yalnız bir şey söyleyeyim. Siz orada bir espri yapmaya çalıştınız ama Alev aslında unisex bir isimdir.
Ama yeni projelerin olursa ilk bize söylersin değil mi? Programda açıklarsın.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Süper. Çünkü milyonlarca insan izlediği için programı o yüzden.
Kesin söylerim. Evet.
Tamam. Madem öyle Aybars'cığım.
Evet.
Sana o zaman kült bir soruyla geliyorum.
<clears throat>
Aşkı Memnu mu Ezel mi?
Çok çok güzel bir soru ama benim cevabım tokat gibi olacak, Ezel.
Ama rol arkadaşın biliyorsun. O da Aşk-ı Memnu'da, tam Ezel'de de vardı ama Aşk-ı Memnu'da daha büyük bir roldü.
Şimdi yani ama Aşk-ı Memnu'da hani Kıvanç Tatlıtuğ tamam. Türkiye'de bir Kıvanç Tatlıtuğ gerçeği var. Evet.
Dizi yeniden başlıyor ya da hiç oynamamış. O Behlül rolü sana teklif edilseydi ne derdin? Kabul eder miydin?
Vallahi kabul ederdim tabii ki. Kabul ederdim. Bir sarı saç beklentisi yoksa, saçları boyatmak gibi bir gereklilik yoksa ben bir eksiğim olduğunu, değil mi? Siz de söyleyeceksiniz yani bir
Ama İstanbul jön piyasasında normal ya. Bel altı boyalı falan çok.
bel altı boya takıntısı olan aramasın.
Boya.
Bak benim de şeyde yazacak. Arkadaşlar boya takıntısı olan varsa lütfen beni aramayın Behlül rolü için. Lütfen yardımcı olamayacağım. Evet.
Dizi piyasasında normal diyorsun. Bu işler normal.
Normal normal. Ne kadar sorularınızı hepsini teker teker de cevaplıyorum ya. Ne kadar masumane. Evet.
Şeye gelelim o zaman, madem bu biraz kıstas olmasın ama Ezel'de
Hani teşekkür ederim. Neyse evet.
bir rol teklif edilse hangisini oynamak isterdin? Hadi böyle sorayım.
Hangi? Herhalde ki dayı rolünü oynamak isterdim ya. Allah, herhalde şiirler, miirler efendim.
Öyle mi?
Kardeş sen bizi burada bostan korkuluğu gibi gördün galiba ama kardeş. Evet.
Aybars'cığım valla süper. Dayı olmak istiyorsun.
Dayı olmak istiyorum.
Anladık. Bir otorite takıntın var mı yoksa
Yoksa yeğen sevdası mı?
Yo, dayı olmak istiyorum ama kız kardeş olması gerekiyor bunun için. İşte evet bak çok güzel dedi. Yeğen sevdası, bravo. Bravo yeğen. Evet dayı rolü. Dayı rolü.
dayı rolü?
Dayı rolü. Çünkü Ezel'e Kenan İmirzalıoğlu çok yakışıyor. Dayı rolü daha birçok yakışıyordu ama hani ben ona yükseldim diyeyim.
Ya sende de bir karizma var yani.
Bilemem kardeş.
Meyveyi soymadan içinden ne çıkacağını bilemem kardeş.
Soy dayı. Soy bakalım.
Sana zahmet şişeyi verebilir misin ya?
Soy dayı la, soy.
Evet kardeş. Pardon.
Evet kardeş ama aynı anda da şimdi bunu soyamıyorum. Bu da sıkıntı oluyor.
Bir şey yap.
Tamam sen yetenekliysen öyle böyle yap ha.
Bilemem kardeş. Meyveyi saymadan içinden ne çıkacak bilemem kardeş.